Merhaba, Düşünce Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir yolculuğa çıkmak istiyorum. Yolculuğumuzun durağı edebiyatın belki de en gizemli ve en sancılı noktalarından birisi olan yaratıcılık. Bir sanatçının, mesela bu bir şair olsun ya da ne bileyim bir hikaye yazarı olsun, işte onların yazmış olduğu metinleri inşa ederken yaşamış olduğu sancılar aslında hepimizi düşündürten temel bir meseleye dönüşür. Bir metin nasıl doğar? Yani hangi duyguların, hangi bilinçaltı çatışmaların, hangi bastırılmış anıların içinden çıkar bu saf ilham? Peki yaratıcılık dediğimiz şey sadece bir ilham anı mıdır? Yoksa bir noktada sancılı bir yüzleşme midir? İşte bugün bu soruların peşine Ferit Edgü'nün Çığlık adlı öyküsüyle düşeceğim. Öyküyü bilmeyenler için kısaca bir özet geçmek istiyorum. Ferit Edgü bu öyküsünde anlatıcı hafta sonları denizi izlemeyi alışkanlık haline getirmiş birisidir. Denizin sürekli değişen renkleri, akıntıları, işte balıkları onun için hem bir seyir hem de bir düşünce alanı gibidir aslında. Bir gün denizi seyrederken beklenmedik bir manzarayla karşılaşır. Kıyıya vurmuş bir kadın cesedi. Anlatıcı bu görüntü karşısında hem ürperir hem de kendini ondan uzaklaştırmaya çalışır. Cesedi akıntıya itekleyip gözden kaybolmasını ister. Çünkü bunu hem karısına hem de kendisine açıklayamaz. İşte öykü yazarın kendi iç dünyasındaki bastırılmış duygularla yüzleşmekten kaçtığı ve bir anlamda işte kendi öyküsünü yazmaya çalıştığı öyküsünü tamamlayamayışı üzerine kuruldur aslında. Ferit Edgü'nün Çığlık adlı öyküsünde deniz yalnızca bir manzara değildir. Yani o bir anlamda bilinçaltının kendisidir. Renkler durmadan değişir. İşte gök mavisinden çivite, yeşilimsi tonlardan kül rengine. Bu sürekli değişim zihnin dalgalı hallerine, yani insanın bir türlü sabitlenemeyen duygularına karşılık gelir. Deniz bazen balıkla doludur, bazen boş kalır, bazen bir kayık sürüklenir kıyıya, bazen de hiç beklenmedik biçimde bir ceset vurur rıhtıma. İşte bu an bastırılmış olanın yüzeye çıkma anıdır. Yazar bu karşılaşmayı öyle bir betimler ki ölü kadının göğüsleri sanki hala yaşıyormuş gibi anlatılır. İşte burada biz bir anlamda bilinç altındaki o bastırılmış arzuları, korkuları, işte suçluluk duygularının o suyun içinden yükseldiğini görürüz.
Jung'un kavramlarıyla okursak eğer bu metni, denizden çıkan kadın cesedini bir anlamda işte erkeğin bilinç dışındaki o anima arketipiyle birleştirebiliriz. Yani yazarın içindeki dişil yanın gizlenmiş ama bastırılamamış yönlerin dışa vurumudur aslında bu. Edgü bu yüzleşmeyi tamamına erdirmez. İç monologlarla ve kısa diyaloglarla kendi kendini sabote eden bir yazar figürü yaratır. Karısına bir insan üzerine dökmemek için çöpleri beklettim derken aslında bilinçaltından yükselen yükleri tekrar denize, yani derinlere geri göndermeye çalışır. Ama başaramaz. Sonunda hayır, yazacağım bir şey yok, böyle bir günde ne yazılabilir ki diyerek öyküyü yarım bırakır. Yaratım sürecinin sancısını işte tam burada bize gösterir. Yazarın tıkanıklığı bir anlamda işte bastırılmış olanla yüzleşmeye cesaret edemeyişinden doğar. Denizin değişken yüzeyi ile zihnin o dalgalı akışı arasında gidip gelirken Edgü bize şunu söyler. Yaratıcılık yalnızca duyguyu sahneye çağırmak değil, ona bakmayı sürdürme sabrıdır bir anlamda. Peki şöyle bir soru sormak istiyorum. Biz yüzeye vuranı görmezden mi geliyoruz, yoksa yazının talep ettiği o bakışı sürdürmeyi göze mi alıyoruz? Yani bir anlamda birey olarak kendimize sormamız gereken de bence bu öyküde bu diye düşünüyorum. Bir başka anekdotum da Orhan Pamuk'la ilgili. Orhan Pamuk henüz küçük bir çocukken Nişantaşı'ndaki evlerinde misafir ettikleri Osmanlı Hanedanı'nın o sürgünde büyümüş torunlarından Şehzade Ertuğrul'un anlattıklarını hatırlar. İşte sohbet sarayın içinden o Yıldız Sarayı'ndaki çocuk oyunlarına kadar uzanır. Sıradan bir anı gibi başlar her şey ama bir cümle havada asılı kalır. Misafirlerden birisi şöyle der. Şehzadem, keşke bugün o müzenin müdürü siz olsaydınız. Tüm o yaşanmışlıkları en iyi siz anlatırdınız der. O an küçük Orhan'ın zihninde bir kıvılcım çakar. Mekanlar da anlatır aslında. Bir oda, bir vitrin, bir fincan. Yani eşyaların sessizliği konuşmaya dönüşebilir. Hikaye yalnızca cümlelerle değil, nesnelerle de kurulabilir. Yıllar içinde bu merak bir alışkanlığa, alışkanlık da bir noktada bir fikre dönüşür. Nesneler hayatın tortusunu tutar. Bir gün bir romanda, sonra gerçek bir binada vitrinlerin diliyle anlatılabilir bu bize. Ve yıllar sonra Orhan Pamuk Masumiyet Müzesi'nde tam olarak bunu yapar. Eşyalardan kurulmuş bir hafıza mekanı. Vitrinin bir sayfa, etiketin bir dipnot olduğu şekilde bir anlatım biçimi sunar bize. Burada şöyle bir not düşmek istiyorum. Masumiyet Müzesi 2012 yılında İstanbul'da Çukurcuma'da açılmıştır. Yani romanla birlikte aslında bir de gerçek bir müze vardır. Evet, şimdi sona geldim. Bir anlamda işte Ferit Edgü'nün Denizin Dalgalarındaki o bilinçaltının sancısıyla, Orhan Pamuk'un ise bir çocukluk anısından yola çıkarak nesnelerle hikaye anlatabileceğini bize gösterdi.
İkisinin de ortak noktası şuydu diye düşünüyorum. Yaratıcılık çoğu zaman büyük bir ilham anından değil, hayatın içinde bize dokunan küçük ama sarsıcı işaretlerden doğar. Bir cesedin kıyıya vurması olabilir bu ya da işte bir cümlenin bir sofrada havada asılı kalması gibi. Sanatçıyı farklı kılan bu işaretleri görmezden gelmeyip onlara bakabilme cesaretidir. Çünkü yazmak bazen susulanı dillendirmek, bazen de nesnelerin sessizliğini kelimelere dönüştürmektir. Belki de yaratıcı yolculuğun en derin sorusu bir anlamda budur diyebilirim. Yani biz yüzeye çıkan o işaretlerle ne yapıyoruz? Onlardan kaçıyor muyuz? Yoksa onların peşinden gidip kendi hikayemizi mi kuruyoruz? Evet, bir düşünce durağının daha sonuna geldik. Ama yolculuk bitmedi. Çünkü her birimizin zihninde bir deniz kıyısına vuran yeni bir hikaye ya da bir vitrinde sessizce duran bir nesne bekliyor. Bir sonraki durağımızda görüşene dek kendinize iyi bakın.